Hepinize merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün S M üç, S M iki bin yirmi üçte en iyi taktikleri size anlatacağım. Yeni bir kariyer açalım. Fenerbahçe'de yeni bir kariyer açalım. Yani bu taktikle kazanma oranınız eğer S M'de ellilerde altmışlardaysa çok rahat doksanlara kadar çıkabilirsiniz. Ben bakın bu taktikle de seviyemi maxladım. Pardon, yanlışlıkla stadyuma tıkladım. Seviye burada gördüğünüz gibi max. Bu taktik sayesinde bütün maçlarımı galibiyet aldım. Hemen taktiğimizin yapılımına geçelim. Maçta göstereyim. Maça gelelim. İlk başta dizilişimiz nasıl olmalı? Diziliş şöyle, hemen şunu da yaparken daha rahat oluyor. Şimdi burada tamam. Villanara geride, Crespo'yu öne çekiyoruz. Valencia burada. Alioski burada. Şey de burada. Şimdi oyuncu rollerimiz oyuncu rollerimiz Altay Bayındır'ı libero kaleci yapıyoruz. Arka kanat, arka kanat, stoper, stoper. Zaten defansif bölge hiç değişmez. Oyun kurucu oluyor defans orta sahanın önündeki. Çift yönlü orta saha, kanat, bitirici, gelişmiş oyun kurucu, kanat. Şimdi bu şekilde yaptığınız zaman taktiğimiz bitmiyor. Buraya geliyoruz. Talimatlar önemli. Genel, daha dar, mentalite, hücum, tempo, hızlı, yatkınlık normal, çalışkanlık hızlı, cesur yapıyoruz. Kısa, karışık, hücum tarzı iki kanattan forvet oyuncuları karışık, oyun genişliği, rakip ceza sahasına paslaşarak girmek. Bakın burada gördüğünüz yeşil çubuklar kanatların içe doğru kat edip forvetlere doğru oynayıp daha kolay pozisyon kazandırması. Oyun kurma hızlı, kontra atak evet. Tüm saha sert, savunma çizgisi yüksek, libero kaleci evet, zaman geçirme normal. Eğer bu taktiği yaparsanız galibiyeti çok rahat alıyorsunuz. Hemen burada da Adana Spor taktik yapmasak bile kazanacağımız bir rakip. Maça giriyoruz. Reklam bitti. Pedro bir sıfır. üçüncü dakikada. Bir de şu an oyuncularımız kanat. Mesela Alioski kanat değildir. Arka kanattır mesela Alioski. Evet. Valencia kanat değil. Genel forvet. Bunları tam tamına yerine alırsanız çok güzel oynuyor oyuncularınız. iki sıfır kazandık.
Bir de arkadaşlar bu bu video ile beraber de bir video daha yapayım sizlere. Diyelim kendi kulübünüzü oluşturdunuz. Bu kariyerden de çıkalım. Taktiği gösterdim. Bu taktikte kazanabiliyorsunuz. Diyelim kendi kulübünüzü oluşturdunuz. Tamam, ben oluşturalım hemen şurada hızlıca. Ben böyle oluşturuyorum. Daha özel spor. Şunu da öyle rastgele benim sevdiğim tarz yapıyorum. Parçalı siyah, kırmızı, kırmızı, siyah. Şimdi bir dakika. Lan bir siyah var diye benzetme be. Hemen kendimizi Türkiye birinci Ligi'ne ekleyelim. Şimdi paramız az olduğu için genellikle hepimiz bonservis elinde oyuncuları transfer ediyoruz. Ama bugün sizlerle her mevkide ucuz ve iyi oyuncular. Şimdi size onları bulayım. Şimdi transfer durumu, ilk başta kaleciyle başlayalım. Kalecide bakalım burada var mı? Kalecide yirmi altı yaşında Ivan Arboleda. Ivan Arboleda ben zamanında aldığımda gol bile atıyordu. Öyle düşünün. İrfan Can Eğribayat mı var? İrfan Can Eğribayat da olabilir. İrfan Can Eğribayat ben baktığımda yoktu. Dün baktım mesela oyuna. Kaleci mevkisinde Arboleda. Şimdi sağ bekte. Sağ bekte burada bu adam Andre Almeida. Bakın burada nitelikleri.
Fiziksel fena değil. Zihinsel güzel. Yani alabilirsiniz. Bunu da alabilirsiniz eğer çok şey maaş ödemek istemiyorsanız. Özellikleri dengeli. Fiziksel güzel. Zihinsel de güzel. Bu da sağ bek niyetine alınır. Şimdi sol beke geçiyoruz. Sol bekte ise Ensakala. Yanlış tıkladım. Ensakala güzel oynuyor. Ben aldığım zamanlar güzel oynuyor. Almeida sol bekte oynuyor. Ben sol bek oynattığım zaman da çok iyi. Yani Almeida'yı direkt alın. Stoper kısmında iki tane oyuncu. Stoperde böyle çok da seçeneğimiz yok zaten. Ben bir tanesinde buradaki Maksimovic diyorum. Çok güzel oynuyor. Bakın niteliklerini şöyle göstereyim. Göstereyim. Fizikseli çok iyi, zihinseli çok iyi. Maksimovic çok iyi. Ve diğeri de şaşıracaksınız. Tabii ki ben burada Mangala diyorum. Mangala yani birazcık da tecrübe konusu diye bakın. Özellikleri de çok güzel. Şimdi gelelim defansif orta saha kısmına. Benim oynattığım şekilde. Souza'yı genellikle çoğumuz alamıyor. O yüzden Souza'yı koymayacağım. Buradaki Ailen Cruz. Cruz da ben zamanında aldım ve çok güzel oynuyor. Özellikleri dengeli bir şekilde sıralanmış. Fiziksel çok iyi, zihinsel fena değil. Değil. Şimdi sıra orta sahada. Orta saha kısmında ise orta saha kısmında ise Sabitzer kullanılabilir ama bu top kazanan orta saha. Ben bunu almadım hiç. Ben ben genellikle buradan transfer yapmadım ama bir tane oyuncu benim burada çok gözüme çarptı. Genç yıldız Ronald Palmer. Yani kadronuza koyarsanız gerçekten çok iyi oynar. Baksanıza şu özelliklere. Ben almadım, o yüzden onu bilemem ama şöyle alalım. Diğer mevkimiz O T. Kanatlara sonra geçeceğim. Direkt benim burada size söyleyeceğim Heyman. Heyman'ı orta sahada da oynatabilirsiniz. Ama Heyman yani oyunun baklısı gibi bir şey. Uzun pasları çok iyi. Tam bir oyun kurucu aslında. Burada büyük takımlarda oynuyorsanız Isco da çok güzel.
Şimdi kanat oyuncularına geçelim. Kanatta ben genellikle buradan transfer yapmıyorum çünkü buradaki kanatların hepsi kötü. Bana göre. Ama burada bakın bir isim var. Keita. Yani özellikleri dengeli. Yani burada diğerlerini mesela Felipe aldığınızda Felipe'nin formu hep düşük oluyor. Ama neredeyse diğer diğeriyle aynı. Ve şurada da Titanic'i öneririm. Titanic. Yani gerçekten tam bir şut manyağı, uzaktan falan her yerden vurur. Forvet'i ise oyunun bug'lısı olan, nerede o? Bulabilirsem. Heh. Alexandre Pato. Pato gerçekten çok iyi oynuyor. Bitiricilik falan gördüğünüz gibi çok iyi. Bizim kadromuzda ise bunlar var. Uuu, on altı milyon. Bu adamın değeri normalde hep onlarda takılıyordu. Değeri en yükseğe bir geçelim. on altı üç buçuk. Ben bunları bir satılığa koyayım. Çünkü sizden bu video bittikten sonra ben kariyer yapacağım bunda. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Taktiklerimiz ve oyuncularımız bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.